Baba, her şey istediğin gibi oluyor mu acaba?
Evet oğlum, her şey mükemmel, merak etme.
Anne, biraz daha versene. Baba.
Teşekkür ederim oğlum.
Sevgili konuklar, biz bugünkü kutlamamızı yaptık. Yarınki ne olacak? Yani hazırlık yapmamız gerekiyor.
Evet.
Her sene hazırlıkları biz Batli ile yaparız ama bu sene işi bölüşelim, tamam mı?
Doğru diyorsun.
Evet.
Herkes bana yapacağı işi söylesin.
Ben süsleme yapmak istiyorum, tamam mı?
Ben de boyaları getireceğim.
Ben tavan süslerini asarım.
Harika.
Çalışkan işçiler. Küpü kim kıracak?
Ben kıracağım.
Mai.
Şaka yaptım. <laughs> Küpü kırmak erkeklerin işi. Bırakın yapsınlar. Biz karışmayalım.
Ama anne, bugünlerde Mumbai'de böyle şeyler olabiliyor.
Dur bakalım. Küpü kırmak kolay değil. Basit değil. Güç ister. Öyle değil mi?
Evet evet doğru.
Evet, öyle.
Bir saniye arkadaşlar. Yani Saku'nun gücü var ve güce değil akla ihtiyacımız var.
Evet bak bu da doğru.
Ve biz kızlarda zeka eksikliği yoktur.
Yarın Dhanak ablamız küpü kıracak.
Bravo. Bravo.
Dhanak ajanımızdan hayatının tehlikede olduğunu ve tetikte olman gerektiğini öğrendik.
Kardeşin bunun için seni önerdi gelin. Katılıyor musun?
Dhanak bunun için özel eğitim aldı. Bu yüzden hayır diyemez.
Mm-mm. Dhanak bunu yapmayacak. Aslan ve Batti ile beraber...
Neden? Yeteneğime mi inanmıyorsun? Yoksa erkeklerin yaptığı işi kadınların yapamayacağını mı düşünüyorsun?
Evet, evet, kadınlar,
evet, bunu kadınlar da yapabilir.
Yanlış anlıyorsun tatlı prensesim.
Düşündüğün gibi değilse bana destek olmalısın. Ve bu yıl küpü bir kadın olarak ben kırmalıyım.
Bravo! Bravo!
Her şey istediğim gibi olacak.
Gerilmeyin kardeşlerim. Benim kocam çok güçlüdür. Onun desteğini alırsam Himalayalara bile tırmanırım. Küpü kırmak bunun yanında küçük kalır.
Ben hep seninleyim. Ama şimdi endişeliyim. Hayatın tehlikede ve sen küpü kırmaktan bahsediyorsun.
Çok güzel görünüyor. Ha? Hayır, süslediğin küp diyorum, çok güzel. Bana betel yaprağı verebilir misin acaba?
Bu bir gelenektir aslan. Bir festival günü özenle ve titizlikle küp süslenir.
Tanrım, gerçekten çok yetenekli.
<laughs>
Keşke ben de becerebilsem.
Tamam, siz bu küpü alın.
Evet.
Ve başka bir küp alıp mabede gideceğiz.
Kara akrebi bilir misin? Çok zehirlidir.
Senden de mi fazla?
Yani çok sayılmaz. Ama Dhanak için yeterli oranda. Onu küpün içinde bekliyor olacak.
Anne, aldım her şeyi. Peki herkes nerede acaba? O.
Oh Raghu, bunu neden yapıyorsun? Dikkatli olsana. Elbisemi görmüyor musun?
Elbiseyi görüyorum. Ne oldu hanımefendi? Küpü kırma planından vaz mı geçtin yoksa? Söyle bakalım. Zaten şu an küp kıramayacak kadar şıksın.
Rüyanızda görürsünüz bayım. Dhanak Jadhav'ı kendi bile durduramaz. Dediğini yapar. Elbette ki küpü kıracak.
İyi de bu, bu kıyafetten.
Ta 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 ta. Bak.
Bu...
Senindi. Bütün gece bununla uğraştım. Bir kotun gitti.
Bittin sen. Gel buraya.
Tatlı prensesim beni dinlemiyor. Ah. O adamlar kalabalıktan istifade edecek. Ve bugün hayatı daha da tehlikede. Keşke bunu kimin yapacağını bilseydim. Ey Tanrım. Bugün ne olacak bilmiyorum ama sen tatlı prensesimi koru.
Her şey yapıldı.
Evet evet her şeyi yaptım.
Evet Aslan, evlat.
Bir eksik yok.
Merhaba amca.
Oğlum acaba... Vay canına, saksıyı ne güzel süslemişsin öyle.
Bunu Secel yaptı amca.
Priti de e, çok yardım etti.
Kim yaptıysa çocuklar muhteşem görünüyor. Ama bunda Hindistan cevizi yok. Hindistan cevizi olmadan saksı eksik kalır.
Haklısın amca. Hindistan cevizi olmazsa saksı nasıl kırılacak ki?
Bir şey yap, git ve Hindistan cevizi getir hadi. Ben saksıyla burada bekleyeceğim.
Hadi hadi gidelim hadi.
Hadi git, hadi.
Hadi.
Git, hadi.
Yeter ama. Dur, gel buraya.
Hayır.
<laughs> Gel, gel.
Hayır, hayır Raghu.
Bak, bu yanlış. Bana sormadan kıyafetimi aldın.
Ne yapıyorsun?
Ne var?
Bırak beni, bırak. Biri görecek, dur.
Ne yapıyorum ki? Karımla eğleniyorum işte. <laughs> Anne mi?
Ah, annem, annem.
Sen çok kötüsün. Ah. Nasıl olacak tatlı prenses? Küpü kırmana nasıl engel olacağım ben? Bekle!
Ay! Ay ne yapıyorsun sen? Yavaş, yavaş. Yavaş, yavaş. Ay, ay beceriksiz. Yakala onu. Yakalasana. Onu al oradan. Ay yakala onu. Yakala. Ay! Ay al onu oradan. Al onu, kaçmasın hadi. Hadi çık. Dikkat et. Dikkat çekme sakın. Hadi.
Gel buraya. Anne? E, buradaymışsın.
Aa, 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 unuttun mu? Bu daire son zamanlarda boş. Burada her şey inanılmaz kirli. Burayı temizlemeleri için birkaç çocuk çağırdım. Böylece hep temiz kalacak. Aa, siz burada ne arıyorsunuz?
Şey...
Te- te- temizlik. Biz de temizlik yapıyorduk anne. Mahallede dolaşıyorduk. Burada çöp var mı diye.
Aha, evet. Festival vesilesiyle mahalle temiz olsun diye.
Ha, tamam tamam. <laughs> Ha, demek koşup temizlik yapıyorsunuz.
Evet, e, tamam biz gidelim öyleyse.
Hadi, hadi şimdi gidin, Evet.
hadi.
Hadi.
Hadi canım hadi.
Bak dediğimi
Bu böyle düz durmak
hey çocuklar, nerede kaldınız bakalım ha söyleyin.
Üzgünüm amca ama burada bulamadık, o yüzden uzağa gittik, evet.
Tamam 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 hiç sorun değil. Evde Hindistan cevizi varmış, onu koydum şimdi, tamam mı? Bunu bağlayın siz.
tamam, yapalım.
Dikkat edin kırılmasın çocuklar, tamam mı?
e, tabii.
Hadi bakalım.
Tabii tabii hadi.
Priti, oradaki süsleme bitti mi?
Evet, bu son. Her şey bitti.
Dekorasyon mükemmel olmuş. Candu, ipi buraya getir, yüksekliğe bakacağım. Hey Candu, nereye gittin? Candu!
Candu, nereye kayboluyorsun böyle? İpi kaldırmalıydın. Ver şunu bana.
Yardım edeyim mi?
Tek başıma halledeceğim. Hadi.
Ha, tamam, yap o zaman. Beni karıştırma. Ha, abi al bunu, tam zamanında geldim. Ben yukarı çıkacağım ve yüksekliğe bakacağım.
ben de çıkıyorum.
Vay be! Hepiniz harika dekorasyon yapmışsınız.
Teşekkür ederiz abla.
Çok güzel görünüyor.
Sonuçta o kimin kardeşi? <laughs>
<laughs>
Akrep. Komiser Dana saldırının her yerden yapılabileceğini söyledi. Bence o aşağılık insanlar yaptı bunu. Bu saksıyı yok edip yerine yenisini koymam lazım.
Bunlar bizim mahallemizden değil. Kimsiniz siz? Beyler. Kimsiniz siz? Ne işiniz var?
Şey, biz arka mahalleden geliyoruz. Oralıyız biz. Festivalden haberimiz oldu. O yüzden buraya izlemeye geldik, öyle değil mi?
Onlar senin adamların mı? Hmm. Aynı sana benziyorlar.
Görüntümle değil, aklımla ilgilen, tamam mı?
Hmm.
Madem öyle, gelin benimle.
Seninle mi?
Raghu! Gel Raghu!
Efendim.
Gel!
Geliyorum canım.
Şimdi.
İyi misin bakalım?
Ne sandın? Sen varken bana bir şey olabilir mi?
Tamam. Ben iki dakikaya geliyorum.
Nereye? Burada kal. Bak herkes çok iyi dans ediyor.
Az sabret. Geleceğim.
Ama Raghu...
Evet. Bekle.
Ama Raghu... Raghu?
Dhanak gel, hadi küpü kırma zamanı.
<laughs> Git ve çabuk hazırlan.
Hadi. Hadi gel gel. Çabuk ama.
Hadi, hadi abla.
Eyvah. Nerede küp? O üç adam nereye gitti peki? Bu işin içinde bir iş var.
Dur, bekle, bekle. Oynamak için yeterli zaman var oğlum, tamam mı? Evlat, bu küpü düzgün bağla. Eğer biri tarafından kırılırsa bu kötü bir alamettir. Bu yüzden dikkatli bağlayın. Birbirinize yardım edin. Şimdi oynama zamanı geldi. Çal. Yüksek sesle çal. Yürekten çal, çal.
Festival başlasın. İyi, festivaller.
İyi festivaller.
Festival başlasın.
İyi festivaller.
Festival başlasın.
İyi festivaller.
Festival başlasın.
İyi festivaller.
En iyi abla.
En iyi.
Elbette ki küpü kıracak. Dhanak Jadhav'ı kendi bile durduramaz.
Merak etme, sen başaracaksın.
Yapabileceğimden emin değilim.
En iyi abla.
Festival başlasın. İyi, Festival başlasın.
İyi festivaller. İyi festivaller.
Festival başlasın.
İyi festivaller.
Festival başlasın.
İyi festivaller.
Küpü kim kıracak?
Ben.
Danağı durdurmalıyım yoksa felaket olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.